Merhaba sevgili iPhone oyuncular. Bugün karşınızda iPhone S E. Gel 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 vatandaş, iPhone S E'ye gel bak. Bak bu roze altın, bu uzay grisi gittikçe grileşiyor. Benim saçlar da grileşmeye başladı artık, buna yaşadım, bunun bana getirdiği sinirden dolayı.
Üç kere beş kere bilemedim bin kere test etmeden bırakmam. iMac, iPod, iPad'i al gel, sakın iPhone'u unutma. Yollara düşmeden bize sorup etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma. Altını üstünü gerisini berisini incelemeden bırakmam. Başkası yapmadı hiçbir testleri şamatadan kaçınmam. Yollara düşmeden bize sorup etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma. iPhonedo yine geldi buraya. Testleri yapıp da soruları sormaya, geride kalanları uyarmaya, karşılaştırma yapıp da sonuçları duyurmaya, elle vicdanına koyup da söyle, bu testlere ne kadar sürecek ki böyle? iPhonedo deyip de geçme, bize güven de yanlışı seçme.
Bugün karşınızda iPhone S E incelemesiyle bulunuyorum. Hemen kutu açılışına geçelim. Önce eski kutulara şöyle bir bakalım. Bu gördüğünüz iPhone beşin kutusu. Bu da iPhone beş S'in kutusu. Bu altta gördüklerinizde iPhone S E'nin kutuları. Gördüğünüz gibi değişen çok fazla bir şey olmamış. iPhone S E'yi üçüncü kez sürülen bir iPhone beş gibi düşünebilirsiniz. Ekranı dört inç, İçinde günümüzün teknolojisini barındırıyor. Gerçi Apple iPhone yediyi tanıttığı saniye dünün teknolojisi olacak ama olsun. iPhone S E'nin ekranı bin yüz otuz altıya altı yüz kırk çözünürlüğünde, A dokuz işlemcisi ve M dokuz hareket yan işlemcisi bulunuyor. F iki nokta iki diyaframlı yeni on iki megapiksel kamerası var. dört K videoyu hiç kendine dert etmez, cırt diye çekiverir. Siz de benim gibi uzay grisinin her yeni üründe biraz daha beyazlaşmasından muzdaripseniz, gördüğünüz gibi iPhone S E'nin uzay grisi de üşenmemiş, beyazlaşmış. Konuyla ilgili uzay grisinin elli tonu diye bir şarkı yazdım. Şuradan tıklayıp dinleyebilirsiniz. Kulaklarınızın pasını döker. Her enstrümanı kendim çaldım, kendim oynadım. Şimdi bakalım kutunun içinden başka neler çıkıyor. Gördüğünüz gibi Şirinlerin fön makinesi, şarj aletlerimiz ve Lightning kablosu. Gördüğünüz gibi sim kart sökücü kardeşimiz de biraz değişmiş. Soldaki olan eskisi. Ayrıca kutudan çıkartma ve bazı bilgiler çıkıyor. Bu elimde görmüş olduğunuz telefonlar sim kilitsiz olduğu için telefonu aktif hale getirmek için içine sim kart koymak gerekiyor. Açılış hızlarına bakalım. Sence kilo almış mıdır? Sen söyle. Sesi yüksel, sesi çok çıkıyor mu?
Ekranı daha iyi oldu mu? Olmadı. Bu testi yapabilmek için kamerayı elle ayarlıyorum. Telefonların otomatik ışık ayarını kapatıp ışıklarını da sonuna kadar açıyorum ki aradaki farkları net görelim. Hemen ön yüzdeki flash olayına bakalım. Ön kamera flash'ı her zaman olduğu gibi çok da fazla bir işe yaramıyor. Ayrıca bir nokta iki megapiksellik ön kamera oldukça kötü. Acaba kamerası ne kadar iyi? iPhone altı S'ten daha iyi bir kameraya sahip olduğunu düşünüyor musunuz? Düşüyorum. Aa! Gördüğünüz gibi yaklaştıkça ortaya çıkıyor ki altı S Plus daha net. Optik stabilizasyonun eksikliği de koşmaya başladığınız anda kendini belli etmeye başlıyor. Solda gördüğünüz gibi nasıl sallanıyor. iPhone beş ve beş S'in sürekli otomatik netleme özelliği olmadığı için her sahneyi ayarladığınızda elinizle ekrana dokunup netlemeniz gerekiyor. Artık tek elimizle telefon kullanma dönemine geri dönebiliriz. Tabii bu dönüş o kadar kolay olmuyor çünkü bu sefer de tuşlar oldukça küçük gelmeye başlıyor. Özellikle de klavyeyi Türkçe klavyeye çevirirseniz o tuş aralıkları iyice mini minnacık olduğu için yazı yazmak birdenbire güçleşiyor. Şimdi isterseniz hemen Geekbench ya da benzeri test sonuçlarına bakalım. Gördüğünüz gibi iPhone S E'de altı S ve altı S Plus'ta olduğu gibi A dokuz işlemci ve iki gigabayt RAM var. S E'nin Geekbench sonuçları altı S Plus'tan daha iyi. S E altı Plus ve altı S Plus'ı düşük güç moduna alınca da sonuçlar bu şekilde oluyor. iPhone S E Ice Storm testinde de bir kez daha liderliği gördüğünüz gibi elinden bırakmak istemiyor. Telefonları düşük güç moduna aldığımız zaman da sonuçlar gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. SunSpider testinde S E birinciliği kıl payı ile kaçırdı. Şimdi Real Racing üçü açalım bakalım kim daha hızlı açıyor. Eski kılıfınızı, All-Lock klibinizi, ne te-, telefonunuzu taktığınız zımbırtılarınız varsa onları atmadıysanız artık yeniden kullanabilirsiniz. Çünkü iPhone S E beş ve beş S ile tıpatıp aynı.
Peki altı S'e göre, altı S Plus ve altı S'e göre içinde neler yok? üç D Touch yok. Geniş açıdan ekranı rahat görme özelliği sağlayan Dual Domain Pixels denen olay yok. Taptic Engine yok. Ya Taptic Engine en güzel vibratör. Vibratörlerin en güzeli. Bak. Vibratör dedim mi Taptic alacaksın kardeşim. Kontrast oranı sekiz yüze bir. Neden sekiz yüze bir? Çünkü bunun ekranını değiştirmediler. Bu beş S'te kullandıkları ekran. Bunun tuşu da parmak izi de değişmedi. Ön kamerası da değişmedi. Kulaklığı da değişmedi. Mikrofon da değişmedi. Bunların hepsi beş S'ten alınan şeyleri getirip buraya koydular. O yüzden bu kısımda değişen çok bir şey yok. Lightning girişini değiştirdiler. Pilini değiştirdiler. Kamerasını değiştirdiler. Pili bin beş yüz altmıştan bin altı yüz yirmi dörde çıktı. Optik stabilizasyon yok. iPhone altı Plus ve altı S Plus'ta olan. Gelişmiş L T E yok. Sadece L T E var. iPhone altı S'e göre pil ömrü daha iyi ama iPhone altı S Plus'a göre pil ömrü daha iyi değil. Ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu yok. Ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu olmadığı için siz bugüne kadar yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir altı S ya da altı S Plus kullanıyorduysanız ve kendi kendinize tamam ya ben sıkıldım büyük telefondan küçük telefona geri döneceğim diye düşünüyorduysanız yedeğinizi kuramayacaksınız. Birçok konuda sıfırdan başlamanız gerekecek bu cihazda. Yani iPhone S E'ye geçmeye değer mi? Eğer iPhone'u dibine kadar kullanan bir kullanıcı değilseniz bu cihaza geçebilirsiniz. Bu cihazın eğer büyük bir cihaza ihtiyacınız yoksa bu cihaza geçebilirsiniz. Ama şöyle bir şeye dikkatinizi çekmek isterim ki bu cihazı kullandığımız dönemlerde, yani aklınızda kalan ya ne güzel zamanlarda o avucumuzun içinde böyle tek elle kullanır ederdik diye düşündüğünüz dönemlerde bu cihazla yaptığınız şeyler ile şu anda bu cihazla yaptığımız şeyler arasında bir oldukça büyük bir fark var. Bak şimdi kendine, kendine dürüst ol. Haliyle bu cihazı ilk kutusundan çıkarıp kullanmaya başladığınızda ay ne kadar güzel ya çok özlemişim diye düşünmeye başlıyorsunuz. Sonra o Türkçe klavye dar gelmeye başladığı zaman, üç boyutlu baskıyı algılamadığı zaman, ekranındaki yazılar bilmem neler küçücük çıkmaya başladığı zaman, bununla rahat rahat yaptığınız şeyleri bununla karınca duası gibi yapamamaya başladığınız zaman açıkçası anlıyorsunuz ki bunun dönemi geçmiş. Ama derseniz ki ya ben böyle şeylerle kullanacak değilim. Ben bu telefonu alırım, alo o kadar, bak başka işim yok. O zaman bu mükemmel tasarımı Apple'ın üç kere üstünden geçtiler bak bunu. Apple her çıkarttığı cihazda eğer yeni ise mesela dört ise beş ise altı ise biliyorsunuz hep içinde garip bir arıza çıkar. Yok efendim bükülüyor, yok tutunca sinyali kayboluyor, yok kenarı şey çizik çıkıyor bilmem ne. Sonra bunların S olanını çıkarırlar. dört S, beş S, altı S ve orada bir önceki modelde ne problem varsa onları düzeltip piyasaya sürerler ve o telefonlar genellikle mükemmel olur. Bu aynı şeyi yaptıkları üçüncü telefon.
Isınma derdi bile yok. Çok güzel olmuş. Haliyle düşünüyorsanız eğer yaşarım, evet büyük ekrana ihtiyacım yok, iPhone altı S Plus'taki pil ömrüne ihtiyacım yok diye düşünüyorsanız bu telefon sizin için biçilmiş. Siz, sizin için harika bir telefon olmaya aday. Evet arkadaşlar, bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen iPhone S E ile ne düşündüğünüzü aşağıda yorumlar bölümünde bizimle paylaşmakta kendinizi geri koymayın. Şuradan bir yerden de kanalımıza üye olmayı ihmal etmeyin. Şurada bir yerde düğmesi olması lazım. O düğmeye basarak bu kanala üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşecek kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ne? Dört buçuğa geçmişsiniz. Ha, hayırlı olsun. Ha, öyle internet hızları görüyorum. Abuk subuk kırk uploadlar, elli uploadlar, yüz seksen downloadlar. Bir saniye, Tim'den mesaj geldi. Ne? beşe mi geçiyoruz? Tamam. Biz beşe geçiyoruz. beşe geçince ben sizi ararım. Siz şey yapmayın. Kotanızı kastırmayın şimdi. Bu videoda dört K ya, şimdi kotanızı şey ettirmesin. Çok yemesin. Hızlı internet veriyorlar ama kota vermiyorlar. Nasıl oluyor bu iş bilmiyorum. Bu arada cidden hayırlı olsun. Gördüğüm kadarıyla hız sonuçları gayet iyi. Ama biliyorsunuz sürat felakettir. Yani benden söylemesi. Şimdi bizden hızlısınız diye kıskanıyormuşum gibi bir sonuç çıkmasın. Ama ben beğenmedim yani. Çok hızlı. O kadarı da çok hızlı. Olmaz. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Neyine lazım? Cık, olmaz. Kapattırın. Zaten <laughs> iki tane siteye girebiliyorsunuz. üç yüzle girsen ne olacak? onla girsen ne olacak? Kıskandığımdan falan şey yapmıyorum. Hiç ne alakası var? Ne kıskanması? İndir elini indir.